Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Dün kandildi, dualarınızı ettiniz, yattınız. Bugün Sevgililer Günü. Bakalım aklınızdaki kişiler bu aralar çok yoğundur herhalde sizinle ilgili. Bugün Sevgililer Günü enerjisiyle bakmak istiyorum. Acaba sizlere adım attılar mı, atıyorlar mı? Bugün bir şeyler gönderecekler mi? Ya da bir mesaj ya da bir işaret. Bakalım bununla ilgili niyet alacağım. Ve niyetimi bugün için alıyorum. Evet arkadaşlar, yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hasta değilim. Birkaç kişi sormuş. Sadece dün öyle bir tıkanıklık geldi. Yoksa hasta değilim arkadaşlar. Şükür iyiyim. Hepimiz iyiyiz. Evet, ben o zaman odaklanıp başlıyorum şu anda. Aslan Dolunay'ının etkisi gerginlik yarattı bazen ama şu an güzel herhalde enerjiler anladığım kadarıyla. Rahat bir enerjiye geçiyor herkes. Yavaş yavaş. Evet, kolektifin aklındaki kişi bugün Sevgililer Günü. Kolektifle ilgili hislerini alabilir miyiz? Enerjini. Şu an kolektifin hayatında belki üçüncü kişiler olabileceği durumu onu öfkelendiriyor. Evet. Burada birinci versiyon bu. Şimdi bu noktada kendini, kalbini ifade etmeye çalışsa da, bir işaret göndermeye çalışmak istese ya da bir hediye göndermeye çalışmak istese dahi bakın burada yoğun bir kıskançlık duygusuyla hareket ettiğini söyleyebilirim. Bu görünmüyor sanırım. Şunu görünür hale getirelim. Evet. Yoğun bir kıskançlık duygusuyla şu an bakıyor. Hayatınızda acaba arkadaşlarınızla vakit geçiriyorsunuz. Üçüncü bir kişi mi var? Burada eğleniyor, coşuyor musunuz? Bir eğlenceye mi gideceksiniz? Bunu düşünüyor ve düşündükçe kendi kendini yiyen bir aklınızdaki kişi olduğunu görebilirim. Atalım bakalım üstüne. Bir adım atmak, bir şeyler sunmak. Evet, bir iletişime geçmek istiyor kendisi. Bunu becerebilir mi? Bunun geçmiş olanlar da var ama sanki. Sanki bir davet edilmiş, bir topluluğa tanınma ya da eğlenme gibi bir duruma girmek istiyor. Kıskançlık dedim. Yoğun bir kıskançlık, tutku deliriyor diyebilirim biraz burada. Arkadaşlar Burada ikinci versiyonda artık diyor benim hayatımda ol. Yani ben istemiyorum artık. Ben bu konuşmayı yapacağım. Benim hayatımda ol. Biraz öfke, kavga, çatışma yaşanmış olabilir aranızda iletişimsel anlamda. Bir adım atmış olanlar var. Çatışmalardan biraz sıyrılmışsınız ama hala o kıskançlık ve kızgın öfke duruyor. Öyle diyeyim. Yapmamış olsalar dahi bazıları bunu yapacak. Çünkü kalbini size vermediği sürece bir pişmanlığı hep böyle kendini kedere, üzüntüye çektiği bir sürece olacaktır. Burada güçlü bir konuşma istiyor. Yapmış da olabilir. Bak bazıları yapmış görünüyor. Bazıları da bunu yapacak. Diyor ki artık sen benim hayatımdasın. Ben seni istiyorum. İnsanlar da bilsin. Artık benim hayatımda olduğunu demeye çalışıyor. Burada üçüncü çakrayı açmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Bu ağrıları var bunun. Bazı yerlerinde stresten kaynaklı. Mide taraflarında. Ve elinden geleni yapmaya çalışacak. Bunu görebiliyorum. Çoğu kişi belki bugün bu iletişimi almadıysa dahi alacakmış gibi bir durum var burada. <clears throat> Eğer yapamıyorsa, bu adım atamıyorsa bu arkadaş, emin olun ki ikinci versiyonda sizin hayatınızda bir üçüncü kişi olduğunu düşündüğü için ya da arkadaşlarınızla orada burada gezip tozduğunuzu, etkinliğe, sosyal etkinliğe gideceğinizi düşündüğü için öfkeden kuduruyor diyebilirim. <clears throat> Aslında kendisi adım atmalı değil mi? Haydi bakalım bu durum neymiş? Bugün ne hissediyorlar? Enerji böyle açığa çıktı. Şimdi duygu düşüncelere bakalım. Bugün için soruyorum. Evet. Aklım karışık, kalbim karışık, önümdeki, kafamdaki engeller bana öyle acılar veriyor ki. Evet. Yönümü belirledim. Seninle bir yerde buluşmak istiyorum. Bugün sevgililer günü ve ben seninle dışarıda bir yerde buluşmak istiyorum. Ama gelin görün ki bunun için önümde engel var. Çıkamıyorum, yapamıyorum. Acıyorum, acıyorum kendime. Kendi o acılarıyla. Bazıları yabancı ülkelerdeki yabancı olan aklımızdaki kişiler de var burada. Evet. Onu da söyleyeyim. Aklımızdaki kişilere yabancı olan da var. Yönünü belirlemiş aslında. Yönünü size doğru belirlemiş. Ayrılık enerjisi ona ağır geliyor. Ve buluşmak istediğini söylüyor. Kadersel bir döngüden geçtiğini söylemiştim. Bu aşkı başlatabilirse eğer tekrardan bakın aşk, aşk, yoğun bir aşk duygusu ortaya çıkmış arkadaşlar.
Olumlu bir değişiklik zamanı. Artık yönümü belirledim, pusulamı sana çevirdim. Buluşmak istiyorum diyor. Daha ne desin değil mi? Ama yapabilir mi? İşte bu adımı atmaya çalışacak. Aradaki şu engeller kalkarsa. Kendi kafasındaki engeller de olabilir. Param da yok engeli de olabilir ama burada daha çok üçüncü kişi engellerinden bahsediyor. Herkes olabilir. Etrafındaki insanlar etkiliyordur. İşte ailesi etkiliyordur gibi gibi ya da evlidir. Buradaki güçlü bir dönüşüm enerjisi var. Öyle söyleyeyim. İyi, olumlu bir değişimden bahsediyoruz. Yanlış seçim yapmıştı ya daha önceler. Şimdi hayalleri sizinle tekrardan başlamak. Hayali bu. Bugün hayalleri inşallah elinin kolunu bağlarını çözer. Burada çünkü elim kolum bağlı diyerek oturan ama acı çeken bir arkadaştan bahsediyorum burada. Ölü. Kadersel süreçte bir ölüm yaşanıyor aslında. Bu ölüm biten bir şeyden bahsetmiyor. Yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Yeni bir döneme atlıyorsunuz. Yeni bir kaderi yaşayacaksınız. Onunla bunu bahsediyor. Devam edelim bakalım. Tabiiyet bağımlılık çalıştırdığı bir süreçten geçiyor. Yani burada bir güven konusu söz konusu çok fazla. Siz ondan vazgeçtiniz, evet. Artık. Yani bir durumu bıraktınız, artık istemiyorsunuz gibi bir tavrınız var. Arkanızı döndünüz. Onlar da bağımlılık çalıştırıyorlar size. Kopamadılar aslında. Ve güven meselesi kendine olan güvensizliğinden ziyade size olan güveni yıkmış. Evet. Bu da güveni sarsmış. Bu yüzden de zorlanıyor. Zorlanmak da normal. Ortak alanlarınız olabilir. Ortak çalıştığınız yerler olmuş olabilir daha önce. Burada bunları kullanarak yeni bir durum yaratıyor. Yaratacak olabilir. Yani onlarla yardım alarak. Ayrılık konusu o kadar net, belirgin ve yalnızlık duygusu o kadar içlerine işlemiş ki siz vazgeçince tabii kıtlığa düşmüşler ve bir karar alma noktasına gelmişler. Bir gelmişler. Bakın yine bir aşkta başlangıç. Ellerinin kollarının bağlı olduğu bu süreci yani bir an önce halletmek istiyorlar. Bir an önce eylem yaparak tekrardan sizinle bir araya gelmek, kutlamak, bu aşkı başlatmak. Bugün Sevgililer Günü etkisi onlarda büyük bir aşk duygusunu ortaya çıkarmış mı? Çıkarmış arkadaşlar. Sevgiliden başlamak. Yalnızlık duygusunu ortaya çıkarmış. Hayatlarına kimseyi almadılarsa da aldılarsa da fark etmez. Yalnızlar. Evet. Devam ediyorum.
Çiçeklenen bir siz var. Onların da içi kan ağlıyor. Bomboş hissediyorlar. O kadar kötü hissediyorlar diyebilirim. Yavaşlatmışlar ya süreci. Bir de kendi ellerinde olmayan bir döngüden de geçtiler arkadaşlar. Onlar yavaşlatmış desem de kader yavaşlattı aslında. Sistem öyle bir yavaş hale getirdi ki çünkü onlar halledemedi bir türlü hiçbir şeyi. Siz çiçeklendikçe onların içi kan ağlıyor. Yani gözyaşları içlerine akıyor ve öyle bir durumdalar ki hareket edemiyorlar, tepki veremiyorlar, donmuş gibiler. Bir hiç hissediyorlar, karanlık içler arkadaşlar. Size baktıkça tutkular artıyor. Böyle bir an önce gelmek istiyor, bir an önce sahiplenmek istiyor bu duyguya. Ama ne yazık ki duruyor. Evet. Duruyor. Bugün çok fazla açığa çıkmış. Denge. Yavaş yavaş oluşuyormuş denge. Demek ki burası sistemin karıştığı bir durum. Takip ediyor mu? Ediyor. Bir şekilde ufak tefek iletişim kurmuş olanlar var. Bugün için belki kuracak olanlar var. Onu söyleyeyim. Kendisinin size gelip sahiplenme duygusunu hissettirecek ya da yardım alarak bunu yapacak olanlar var. Arkadaşlar. Bazıları da burada şunu söylüyor ki evet, size sahip olmak bir, ikincisi kendi ailesine dönüp bir şekilde içi kan ağlasa da onlara sahip olmak, onlara dönmek, egoist biraz, bencil olanlar da var burada. Onu da söyleyeyim. Ama bir yandan da şunu söylüyor, çoğu kişi bunu söylüyor. Diyor ki seninle görüşmek istiyorum bugün karşılıklı. Yeniden bir araya gelelim. İşte ayağa kalktım, pes etmiyorum. Yani bir şekilde seninle iletişime geçmek istiyorum. Tabii dolmuş vaziyetteyim, kötüyüm, karanlığım, ağlıyorum içten içe ama sen o kadar, ben bu kadar ağlarken, bu kadar kötü hissederken sen de bu kadar iyi görünüyorsun ki dayanamıyorum. Sana bir adım atmak, seninle görüşmek istiyorum. Hadi bakalım diyor. Bolluk, bereket sizde, acı onlarda ve bunun farkında. Arkadaş bunun farkında. Burada <clears throat> sadakat noktasında sadakatsizlik yaptığı için bunun şu anda neden acılar çektiğini de gördüğünü söylüyor bize. Bakalım buradaki durumda belki bir arkadaş aracılığıyla bir karar vermiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Bir arkadaş aracılığıyla belki size doğru bir yol alacak. İşaret gönderecek, adım atacak, bolluğunu, bereketini, duygularını sunmak isteyecek. Evet, bugün öyle bir durum var. Çoğunda bunu yaşayabilir. Bunun kararını alıyor ya da almış. Ya dün öbür gün almış. Burada bu adımı atmış olan da var şu ana kadar veya atacak olan da var akşam <laughs> geceye kadar diyeyim ben size.
Şu an dedim ya, birilerine yardım alıyor olabilir, birileri konuşuyor olabilir. Aranızda engeller de olmuş olabilir. Bakın aralarda WhatsApp, sosyal medya engelleri var. Bu engelleri kaldırsam mı, kaldırmasam mı, ne yapsam, nasıl gitsem diyenler de var burada. Evet ve enerjiye bakın, o kadar güzel bir enerjiniz var ki sizin hayran olmamak mümkün değil tabii ki. Işıl ışılsınız. Dengeyle bir şekilde bunu sağlamalı. Size doğru ayağa kalkıp pes etmeden bu süreci halletmeliyim. Kafası içerisi karışık, başkaları olabilir mi hayatınızda diyerek kendini yiyen biri de olduğunu söylüyor burada. Çözüm arıyor arkadaşlar. Çözüm, bakın çözüm bir dosttan yardım almak mesela. Çözüm nedir? Sadakatini ortaya dökmek mesela. Çözüm bunlar tabii ki ama yapacak mı? İşte buradaki sıkışmışlık enerjisi, sizin vazgeçmiş olmanız, hayatınızda birilerinin olup olmadığının sorgulanması onu durduruyor mu? Durduruyor. Bakalım devam edelim. Bakın çözüm dedik, çözüm geldi. Oo, aşka çözüm. Hem de ikilemleri bitirmek. Yani bu kadar deli sorular varken kafasının içinde ya da hayatındaki insanlarda labirent verdi. Çünkü karmaşa içinde kaybolmuş bir adam ya da bir kadın burada çözüm arıyor. Kesinlikle ve bu çözümü bulanlar şöyle bulacak. Ne varsa kestirip atacağım artık. Net ve keskin bir duruş sergilemek istiyorum. Çünkü ben aşığım. Çünkü ben seviyorum. Bugün daha da açığa çıktı. Evet. Bu durumu bakın iletişime geçiyorlar. Çoğu iletişime geçebilir. Küçük küçük oradan buradan iletişim kurabilir. Kurmasa dahi bir yerden size takip ettiğin işaretini de gönderebilirler. Hiçbir şey yapmıyor gibi görünse de aslında bir sürü, bir sürü şey yapıyor <laughs> arkada. Acı çok, aldatma çok, yalan çok. Kalbinizden çok fazla bıçaklamış olabilir. Sözünü vermemiş, tutmamış, gitmiş olabilir. İşte bunlarla ilgili şimdi çabası var ama çabası da yeterli gelmediği için güvenemiyor arkadaşımız. Oo. <clears throat> İlahi adalet dedi zaten. Evet, bugünler de gelecek muhakkak ve bu ilahi adalet gerçekleşiyor mu demiştik zaten. Dün bunu gördük ve bugün de yine kendini gösterdi. Sevgililer Günü'nde İmparator arada ilahi adalet <laughs> üstüne imparatorça ne kadar güzel bir manidar değil mi? O kadar aranızdaki adaletsizlikler var ki yapılan ve bu adaletsizlikleri artık bitirecek arkadaş. Ve yeni bir başlangıçla bu adaleti sağlayarak bir iletişim kuracakmış diyor bize. Bugün Sevgililer Günü, bu iletişimlere açık olun. Her an her yerden bir iletişim, bir işaret size gelebilir. O zaman bakalım, madem işaret dedik, işaret alalım bugün için. Bugün Sevgililer Günü'nde nasıl bir tavır sergilemeyi düşünüyorsun kolektife? <clears throat> Bir işaret ver bakalım bize.
Güven duygusu. O tabii. Güvenmek çok önemli. Önceki insan kendine güvenecek de sonra karşıya güven duygusunu yansıtacak. Bu arkadaş cesarete gelecekmiş. Güven duygusuyla ilgili kendi iç gücünü hissedecekmiş. Yani ne olursa olsun risk almak zorunda. Yani çok istiyorsa bu riski almak zorunda. Ama sağlam zeminlerde tabii, delice bir riskten bahsetmiyorum ben. Burada. Mutlu anlar vardı geçmişte, bunlar güvenebilir. Ya o anlara güvenebilir. Gerçekten vicdanen kendisini sorguladığında, ona yaptığı haksızlıklarla ilgili çektiği acıları şöyle bir gözden geçirdiğinde, evet, bunu kendine işaret olarak alabilir. Burada arkadaşlar sizler onun mutsuz olduğunu ve bu noktada kendine olan güvensizliği konusunda da çok fazla sabır enerjisinde beklettiğinde farkındasınız. Siz bu arada güçlendiniz ama onun size bir bağımlılığı var arkadaşlar. Bağımlılık çalıştırıyor size. Uzaktaysa uzaktan sizi görmeye gelecek ya da bir şekilde adım atacak, gelecekmiş. Sizinle bir düzen değiştirmek isteyecekmiş. Bir dünya kurmak isteyecekmiş. Siz o kadar güzel görünüyorsunuz ki uzaktan bakıyor, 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 hayran kalıyor size. Bunu bağımlılık çalıştırıyor. Bakmadan edemiyor. Uzaktan da olsa bakıyor arkadaşlar bu arkadaş. Hadi bakalım bir bugün için nasıl bir adımla geliyorsun? Bize işaretleri gösterdin. Peki adımını da göster bize. Bize nasıl bir adımla geliyor kolektife? Çok temkinli hareket etmiş arkadaş. Egoları çok ağır basmış ama şimdi egoları parçalanacak. Çünkü bununla ilgili bir karar alması lazım. Ego ile yaklaşan kimse gelmesin zaten. Burada uzaktan olanlar gelecek. Kıyıyı değiştirenler, dengeye gelenler, kendi hayatında bir şey değiştirip gelenler ya da uzaktayken size doğru adım atacak olanlar. Evet, burada dengeli bir şekilde geleceğini söyledi. Gelirse sizin de bir düzen değişikliği için gelecek. Ve bununla ilgili mücadelesi yoğun olacakmış. Şimdi ikinci bir şans veriliyor buna sistem tarafından. Bu sistemin verdiği şansı kullanacak ama küçük küçük gelecek. Arkadaşlar küçük bir iletişimle halledebilir. Manipüle eder mi? Ya dengeli geleceğini düşünüyorum. Manipüle edeceğini düşünmüyorum. Araştırıyor, bakıyor, görmeye çalışıyor. İletişim kurmasa dahi oradan buradan sizin ne yaptığınızı bulmak için kesinlikle bir hareket ediyor. Yardım alıyor gibi gibi sosyal medyadan falan takip etmeye çalışıyor olabilir. Evet arkadaşlar, buradaki iletişim çoğunuza gelebilir ya da gelmiştir şu ana kadar dünden bugüne. Bu iletişimlere göre bugün de hala gelecek olanlar var. Alın kabul edin, güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki açılımda. Kendinize iyi bakın.